Calisthenics'in en güzel hareketlerinden birisi muscle up. Nasıl yapılır? Öncelikle muscle up nasıl bir harekettir? Çekiş ve itiş. Sadece bu ikisini birleştirsek yetiyor mu peki? Hayır. Aslında muscle up düşünüldüğünün aksine dümdüz bir kuvvet hareketi değil. Kuvvet tek başına asla yeterli olmuyor bu harekette. Çünkü bu harekette bir rotasyon hareketi var. Tamam, kuvvetli, hatta güçlü patlayıp bu hareketi yapabiliyor olmamız lazım. Fakat nereye patladığımız, yani kuvveti nereye doğru yönlendirdiğimiz ne kadar kuvvetli olduğumuzdan çok daha önemli. Kuvvet bizi rahatlatır ama teknik ile o rotasyonu, o rotayı çizmediğimiz sürece muscle up'ta barın üstüne çıkmamız çok zor olur. Videoya en başta muscle up'ın tekniğinden bahsederek başlamak istiyorum. Şimdi muscle up tek başına bir barfix hareketi olsaydı barfix'i yaptığında zaten bildiğiniz barfix'i yaptığınızda göğsünüz demire çarpıyor. Yani demirin içinden geçip yukarıya çıkamayacağınız için aslında bir rotasyon çizmek istiyoruz. Ve bu rotasyonun en kilit hareketlerinden, olaylarından birisi dirsek hareketi. Yani ne yapıyoruz da bu dirsek yukarı çıkıyor. Yukarı çıktıktan sonra bu basma olayı en basit şeylerden birisi. Eğer zaten buraya koyuyorsan bundan sonrası bir şekilde gelebiliyor. Tabii ki biraz hileli de olsa başlardaki hileli öğrenmek gerekiyor. Barı tuttuğunda hafif öne açıldığımız bir açı var. Tam barın altına sarkmıyorum. Elim geride kalıyor. Yani göğsümü biraz açıyorum. Karnım sıkılı, hollow dediğimiz tutuşta hafif öne geliyorum. Buradan itibaren geri gelme başladığında yukarı doğru high pull up, yüksek barfix'imi çekerken barın üstüne çıkmak için aslında bu hareketi. Buradayım, çektim. En başlarda öğrenirken istediğimiz şey bir şekilde karın bölgesini demirin üstüne atıp en azından hareketi kurtarmak. En başta nasıl 100 kilo bench press'le en ağırla başlamıyorsak bu tarz hareketlerde de biraz hileyle vücuda en azından yapabildiğimizi gösteriyor olmak lazım ki basit bir şekilde hareketi yapın. Barın biraz gerisinden atladım ki tak. Bu tak dediğim yer aslında ayağımın şu şekilde öne gelişi. Sanki orada bir şeye basıyorum da oradan geri gelmeyi başlatırken barfix çekiyorum. Açıldım.
Yüksek barfix. Bunu anlamaya çalışıyorsun. Şimdi kipping yani hileli diz çekerek, sallanarak her şeyi yapabiliriz. Fakat muscle up'ta hileli de olsa en istemediğimiz şey yamuk yumuk bir kol önceden muscle up'a çıkmak. Yani tabii ki birçok insan öğrenirken başta bunu yapıyor. Fakat en sakatlayıcı olan şeylerden birisi bu omzu, yani en güçlü ya da baskın omuzu bir şekilde öne çıkartıp ondan sonra ıkınarak, yani buradasın, hareket belki çıkmayacak ama uğraşıyorsun. Belki ömründen omzundan verip biraz yukarı çıkıyorsun. Ama değmez. Bu salınım olayını anlayıp iki dirseği aynı anda yukarı çekmeye çalışarak başta yapıyoruz. Atladım, öne geldim. Burada ufak bir diz çektim. Zaten üstüne çıktım. Ondan sonrası dips en kolayı. Bu gösterdiğim diz çekmek aslında çok güzel bir güç veriyor. Bu barfix'teki patlamanız gereken kol kuvvetini, sırt kuvvetini dizle hafifletiyorsun. Bu dediğim gibi her zaman başlarda normaldir. Tamam, bir nizami muscle up yapmak istersin ama en baştan nizamiyle başlamak çok zor bir şey. O yüzden en başta zıplayarak, lastik destekli ya da bir arkadaşın ayağından eliyle verdiği destekleri bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Yani 100 kilo ile bench'e girmek değil de başta boş barla yapmamız gibi ivmelendirecek, bize güç verecek destekleri başta kullanabiliriz. Evet, bu kolla çıkıyoruz. Aşırı nizamilerde alt vücudun tabii ki böyle boru gibi olduğunu nizami muscle up'ta görürsünüz. Ama en başlarda kolunu çok iyi yapsan bile çıkamayabilirsin. Bu da aslında muscle up'ın alt vücutla da bir katılımını kanadıdır yani. Alt vücudunu da bir şekilde yılan olup barın üstüne çıkman gerekiyor. Yine kipping hileli olanı gösteriyorum. Geldim. Çok ufak bir yılan olup çıkma durumu var. Bunlar öğrenmenin adımları, vücudunu hafifletmenin. Şu an daha deminki yaparken bu kipping'de aslında kol gücümü neredeyse hiç kullanmıyorum. Atladım. Diğer tekniklerden birisi, bu bayağı zaten jimnastikçi muscle up'ı, jimnastikçi kipping'i. Buradan geldim. Ben de kötü yaptım. Bir daha deneyelim. Geldik. Yani hala çok iyi yapmıyormuşum. Ama Burada zaten tüm vücudun katıldığı, kol gücünü olabildiğince, kolumu bükmüyorum bile zaten neredeyse. Kipping, muscle up'lar. Bunları oyun niyetiyle her türlü çalışabilirsiniz. Ne kadar fazla şey öğrenirseniz o kadar efektif olur. Muscle up'ı biz nerelerde kullanmak istiyoruz? Calisthenics'ten ayrı. Ben zaten asıl parkurcuyum. Bir binaya tırmanırken, bir ağaca tırmanırken olay her zaman nizami olmayabilir. Aşırı yorgunken lastik bağlayamayacaksın. Kipping'i biliyor olmak her türlü faydalıdır. Her zaman kipping yapın ya da kipping yaptığınızda işte bu doğru muscle up'tır tabii ki demeyin. Ama kippingleri öğrenmek size zaten bir sürü başka kilit, anahtar açacaktır. Ne kadar fazla hareket öğrenirseniz ve bir hareketi ne kadar farklı varyasyonuyla öğrenirseniz o kadar iyi olur. Zamanla da diz çekerek yaptıklarımızı çok alıştıkça tabii ki artık sadece karnı sıktın, olabildiğince bacakları da sıkıyorsun, ayaklarını da point yapıyorsun ki artık hareket daha resmi olsun. Ben de tabii ki omuz ameliyatından sonra çok da güzel yapmıyorum. Aynen. Bu sadece düz tekniğiyle alakalı anlatmak istediklerimdi. Şimdi bunları nasıl çalışabiliriz? Onların basamaklarını, kafada başka kilitler, kuvveti başka geliştirecek şeylere geçiyoruz. Muscle Up'ta en sevdiğim metotlardan birisi benim kesinlikle zıplayarak çalışmak. Lastikle çalışmalar da tabii ki var ama en başta zıplayarak olanı göstereceğim. Muscle Up'ta daha çok yenisiniz, hatta barfix'iniz de kötü. Barfix'inizi daha geliştirmeye çalışırken, yani 10 barfix'i çektikten sonra muscle up'a başlamaktansa daha barfix'ini geliştiriyorken muscle up'ını da ufak geliştirebileceğin, beynine, sinir sistemine hareketi yavaştan yükleyebileceğin en alçak olabilecek barlardan birini tuttun. Zaten bak hareket burada. Şu kadarlık bir şeyi öğrenmek için. Zıpladım, indim. Alıştıkça daha çok alçalıyorum. Önce kolumla başlatmaya çalışıyorum hareketi. Ondan sonra zıplayarak çıkıyorum. Şimdi hiçbir şeymiş gibi gözükse de muscle up başlı başına bir kuvvet hareketi değil, bir hareket. Yani harekete özel çalışma her zaman istiyor. Ne kadar kuvvetli güçlü olursan ol, her hareket o harekete özel ayrı çalışmalar ister. Bu en basitinden işte daha 3-5 barfix'i zor çekiyorken çalışmaya başlayabileceğiniz şey. Ondan sonra bunu daha da yükselterek yapıyoruz. Ne yaptım? Yüksek bir barın altına yüksek bir kutu koydum. Daha demin göğsüme geliyordu. Şimdi bu tabii ki büyük bir gelişme. Siz ona göre alıştıkça arttırırsınız. Burada En başta daha çok alçalmadan zıplayıp çıkabileceğim, hareketin kendisine alışabileceğim ve inerken her zaman negatifini yavaş yapmaya çalışın. Hareket böyle böyle yükleniyor. Buradayım. Biraz daha alçaldım. Kolumla yapmaya çalışıyorum. Zaten bu false grip dediğimiz tutuşu da anlatacağım ama elin böyle değil de knuckle dediğimiz bu el dışını, yumruk tarafını yukarıda tutmaya çalış. Bileğini her zaman böyle kasıyorsun gibi. Burada arka kolumla bu hareketi yapıyorum. Daha da alçak. Daha da alçak. Tam altına girdim. Zıpladım. Bu ayağımın öne gidip kendimi çekiyorum dediğim tarafı zamanla alıştıkça artık çömeldim. Dizlerimi öne kaydırıyorum. Göğsümü açıyorum. Bara bakıyorum. Baktım buradan. İndim. Buradan. Şimdi bu zıplayarak olan hareketleri kutuyu daha çok alçaltarak, yerden daha az zıplayarak, tek ayak zıplayarak ve her zaman inerken negatifini kontrollü yaparak, belki aylar sürecek tabii ki ama böyle böyle alışmaya başlayabilirsiniz. Bu çalışmanın en sevdiğim şeylerinden birisi hareketi beyne kazımak için zıplayarak destekli yaptığımızdan hareket çok daha hafif oluyor. Yüksek tekrar yapmaya çalışın bunları. Yani bir tane zor zıpladım. Seviyenize göre işte çok zor olup buradan işte ıkına ıkına atlayıp bir tane çekiyorsan daha basitleştir. Mesela burada atladım, atladım. 10 tekrar 3 set yapabileceğin şekilde falan bunları böyle antrenmanına uygularsan hem zaten süreç boyunca aslında dips yapıyorsun. Şu kadarlık da olsa muscle up'ın çeyrek açısını, dirseği yukarı atışı çalışmış oluyorsun. Geldik lastik kullanımlarından birine. Oturmalı olan desteği göstereceğim. Alçak bir bar sistemi ya da kendinizi yükselttiğiniz bir yer olmalı ki lastiğin üstüne oturabileceğimiz bir düzenek gerekiyor. Şimdi en başta rahat olması için lastiği iyice geriyorum. Bu lastiği sıkmak zorundasın yoksa patlar. <laughs> Aşağı düşersin. Şimdi buradayım. Aşağı sarktım. Hop yukarıdayım.
Lastik de kullansan negatiflerde kontrollü olmaya çalış. En başlarda güzel destekler kullanmaktan çekinmeyin. 8-10 tekrarlar tatlı sayılar. Bu desteklerle başta yüksek tekrar yapıp hareketi beyne alıştırmaya çalışın. Evet, o kadar teknik anlattım ama bir şey, dirseklerle alakalı bir şey anlatmayı unutmuşum. Bir de tabii ki ne olursa olsun kişisel tekniklerde değişir. Kimisinin vücudu ona daha yatkındır, kimisinin mentali o şekilde daha rahat yapıyordur. Ben kendi bildiğim şekilde anlatıyorum. En doğrusu budur tabii ki demiyorum. Ama şınavda yaptığımız gibi şınavı böyle çekmeyin de dirsekler daha içeride çekin deriz ya. Muscle up'ta da dirseklerimin böyle yandan gelmesini değil de daha içeriden gelip basmayı hayal ediyorum. Buradayım. Buradan. Şu değil yani. Omzu daha hassas olduğu, daha ufak kaslara aldığın açılar olduğu için bunlar hem daha zor olabilir hem de canını yakabilirsin. Ama dünya rekoru kıran bir adam var yani, aşırı ağırlıklı böyle alıp falan çıkıyor. Dediğim gibi o kişisel şeyler. Geldik diğer bir lastik desteğine. Ayaktan olanı. Lastiğe isterseniz tek ayak basın, iki ayakta basabilirsiniz. Ben tek ayak basacağım. False grip dediğimiz şey aslında bileklerde neredeyse tuttuğumuz bir şey. Şöyle tutuyoruz gibi bir durum var ama tabii ki abartmaya gerek yok barda normal muscle up yaparken. Elim çok aşağıda değil de bileği hep yukarıda aktive tutmaya çalışıyorum. Buradan sarktım, hop çektim. Lastik ayağınla bastığında kimisi lastiği aşağı doğru bastırmayı bırakıyor, dizleri büküyor. O zaman lastiğin zaten gücü ölüyor. Ha, buradasın, böyle yapıyorlar. Onu yapınca zaten lastik tamamen boşa gidiyor. O yüzden bu öne doğru ayağı uzatıp her zaman lastiğe basman gerekiyor. Ve aşırı kalın lastik taktığında böyle böyle ayağın oynuyor. <laughs> Öyle bir sıkıntılar görebiliyoruz yani. Oturarak yapılan bu tarz sıkıntıları daha az gösteriyor. Üstüne de basıyorsan harbiden basman gerektiğini anlatmak için söyledim bunu. Bu videoda ring muscle up'ı, halka muscle up'ı anlatmayacağım. Eğer istiyorsanız halka muscle up'a özel başka antrenmanları, metotlarıyla beraber başka bir video çekebilirim. Şu an halkayı false grip olayını bir anlatmak için kullanacağım. Şu an videonun artık muscle up yapmak için gereklilikleri, neleri kuvvetlendirirseniz muscle up'ınız rahatlar gibisinden bir parta geçiyoruz. Çok düşünmüşüm değil mi videoyu? Şimdi halkada bunu anlatmak güzel oluyor. Daha hayvansı itemlerle gösteremezdim ama false grip normalde bak yumruğum, elim alakasız bir nesnede yani.
Buradayım. Neredeyim yani? Halkayı bunu <laughs> ellerimle tutmuyorsam bileklerimdeyim. <clears throat> Tabii ki bu gerçekten false grip pratiklerinden birisi. Halkada veya her yerde bu kadar abartacağınız diye bir şey yok. Bu göstermenin, anlatmanın metotlarından birisi. Bileğimi böyle kasıyorum ve daha çok buralardayım. Başlarda buralar acıyor ki ben en son ne zaman oldu hatırlamıyorum yani. Demek istediğim bir süre sonra alışıyor. Aa hani birilerine gösterirken ya gerçekten acıyor muydu burası falan olabiliyorsun. Ya benim nasır falan da değil. Ama tabii ki kişiye göre değişebilir. Başlarda burası acıyabilir. O yüzden çok abartmayın. Başta sadece burada barfix çekmeye alışıyorsun. Aynı şekilde demirde de öyle tutup buna biraz alışıyorsun. Bu şekilde tutabiliyorsunuz. Bu şekilde barfix çekebiliyor musunuz? Şimdi olabildiğince false grip tutarken yukarıda atladığın yerde yüksek yerde bekleme. Şimdi bu neden önemli? Çünkü muscle up'ta o iğrenç, en iğrenç geçtiğimiz yer o taraf. Oradaki sabit tutuşlara ne kadar çalışırsak her hatadan ya da işte negatif yavaş muscle up'ları falan öğrenmeye başlarız demek oluyor. O açıları o yüzden çalışabilirsiniz. Başlarda ama dirsek ağrıtabilecek bir şey. Barfix'leri yukarıda tutuşları çalıştığınız en kolay kısımda çok başlangıçsanız eğer tabii ki bu bar dips'i her zaman çalışıyor olabilirsiniz ki gayet güzel bir itiş hareketidir zaten. Zıplayarak yaptığımız veya lastikle yaptığımız çalışmaların yanında antrenmanın sonunda bu tarz hareketleri kondisyon, hipertrofi olarak yapabilirsiniz. Bir muscle up programlamasında benim tercihim en başta hareketin bütününü lastikle veya zıplayarak veya hareketi doğrudan denediğin şeyleri iyi bir ısındıktan sonra ilk hareketin kendisini yani en zor olan şeyleri deneyin. Ondan sonra da bu tarz cilalarla işte hangi açınız eksikse, patlamanız eksikse işte hızlı barfixlerinizi çalışın. Ondan sonra işte eksik olan şeylerinizi sona koyun yani. Muscle up'taki dirsek hareketini anlamanız için olan hareketlerden birisi. Zaten şu an barfix'i çektim. Muscle up'ın bu açısını Tiger push-up ile de pratikleyebilirsin mantığını anlamak için. Evet, kondisyon kısımlarında yine en önemli anlatmamız gereken şeylerden birisi patlayıcı barfix'e alışmanız. Evet, 10 tane konsantre bodyci barfix'i dediğim kötü bir anlamda değil de hani kendini işte kasları hissetmek için tamamen böyle izole yaptığın çalışmalar güzel olsa da muscle up'taki patlayıcı için her türlü bir olabildiğince kasları hızlı kasarak çalışmamız gerekiyor. Barfix'i olabildiğince Sternuma, buradaki göğüs kemiğine, hatta daha da geriye bir yere kadar olabildiğince yüksek çekişken artık bir yerde zaten triceps'e de kayıyor yani kendini iyice yükseltebilmek için. Geldin, hop çektin, hop çektin. Şimdi bu tabii ki bazı seviyeler için zor olan bir şey ama olabildiğince yükseğe ve hızlı çekmeye çalışıyorsun. Buradasın. Böyleyse de kendince en hızlı çekebildiğin şekilde deniyorsun. Patlayıcıları 2-4 tekrar arası şeklinde çalışabilirsiniz. Çünkü bir süre sonra zaten 5'te 6. 10. tekrarda aynı şekilde patlayamıyor olabilirsiniz. Dışarıdan öyle gözükmese de kendiniz o niyetle 2-4 tekrar arası olabildiğince yani en güçlü, en yükseğe çekmeye çalış. Sonra dinlen. Vücudun yorulmamış gibi olsa da o patlayıcı sinyali göndermek için her türlü bir dinlenin yani. Evet, muscle up videosu bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Tabii ki anlattığım, anlatmadığım bir sürü daha şey vardır. Teknik olarak herkesin tekniği biraz kendine değişiklik de gösterebiliyor. Yanlış şeyler söylediysem veya eksik şeyler anlatmamı istediğim başka şeyler varsa false grip ile alakalı slow muscle up vesaire ve ring muscle up gibisinden şeyleri de sonra başka video olarak yapabilirim. Yorumlarda yine istediğiniz şeyleri, fikirlerinizi, şikayetlerinizi belirtin. Video tabii ki dağınık oluyor da ben hep böyle şey, ya en başta planlı böyle şey bir formül formül mü video çeksem diye başladıktan sonra kendi beynimin kaosunun içinde sürüklenip daha böyle vlog gibi, tartışma gibi aklıma geleni o an anlattığım videolara dönüşüyor. Ama diğer türlü de işte böyle çok formül formül gibisinden video çekmeyi sevmiyorum. O zaman başıma ayrı yük oluyor yani. Böyle daha samimi <laughs> okey ise böyle anlatabilirim. Başka ne tutorial'ları olsun. Calisthenics parkurla alakalı çok şu an zıplayamadığım için o tarz şeyler çekemem de. Yani fitness, calisthenics başka hangi hareketler olabilir? Neleri istersiniz? Ya da videolar nasıl olsun? Onun dışında başka genel YouTube video konsepti olarak fikirleri her videoda soruyorum. Sanki yapıyorum, orası ayrı da yine de soruyorum. Eğer severek ve üşenmeden yapabileceğim bir video formatı olursa yine ona saldırırım yani. O şekilde video umarım hoşunuza gitmiştir. Kapanış konuşmasını bile uzun yaptım ama elveda. Başka videolarda görüşmek üzere.